Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Masumlar Apartmanı dizisinin yeni bölümünden fotolar geldi arkadaşlar. Fragmandan da gördüğümüz gibi e, Gülben o çöp topladıkları daireyi yan, yakıyor. Bakalım neler olacak. Gülben oradan kurtulabilecek mi? Çok heyecanla bekliyorum. Masumlar Apartmanı benim favori dizim. Çok beğen, dizim. Çok beğeniyorum o diziyi. Peki siz beğeniyor musunuz arkadaşlar? Safiye ve Naci, tabi gördüğünüz gibi fragmandan da Naci Safiye'ye yardım etmek amaçlı ona böyle dokunuyor ama Safiye tabii ki dokunmasını istemiyor ve bağırıyor. Naci de bunun karşısında donup kalıyor. Bakalım onların arasında neler olacak. E şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.